İki Çatlak.
Bir aradaya hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Yeni bir oyunla.
Arkadaşlar bugün yeni bir oyun, yeni bir yenilikle karşınızdayız. Bu zıkkım nedir diye soracak olursanız arkadaşlar bu Pisa Kulesi.
Pizza Kulesi.
Pizza değil, Pisa Kulesi. Söyle bakayım bir daha.
Pizza Kulesi.
Hayır, pizza değil.
Pizza.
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 İtalyancayı öğreniyorum serisi bölüm bir.
<laughs> Şimdi pizza kulemize askerleri dizeceğiz.
Pisa Kulesi. Arkadaşlar şu önümüzde görmüş olduğumuz hoş yiğitlerim, aslanlarım birazdan bu kulenin üstüne çıkacaklar.
Ama renklere göre burada kırmızı, siyah, mavi, yeşil var. Atacağız, hangisi gelirse oraya koyacağız.
Tamam. Ee, birer tane koyuyoruz değil mi?
Evet.
Sonra Pisa Kulesi devrilirse, kimde patlarsa gidiyor. üç tur oynuyoruz.
Evet.
üç turda kazanan kazanır.
Evet. Kaybeden kaybeder.
Zaferiniz şimdiden mübarek olsun, bakacağız.
Taş kağıt makas kalesiyle.
Yapıştır.
Hadi başla. At zarını.
Hadi bakalım aslanlarım, size güveniyorum. Kulede durun.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Bunun yenmesine izin vermeyin. Desteğinizi bekliyorum.
Uzatma. Evet, siyahtan başlıyorsun.
Siyah geldi. Hadi bakayım aslanım, ilk sen çıkıyorsun, ilk gönüllü. Bak bakayım Pisa Kulesi güzel mi? Bak kontrol et. Heh, aferin.
Kırmızı.
Kırmızı.
Evet. Yeşil.
Arkada bir eleman. Aman aman. Heh, güzel.
Kırmızı. Kırmızıyı severim.
Sev sev. Kırmızı ben de bir tane koyayım.
Kıskançlık böyle bir şey.
Ha, denge bozulmaya başladı.
Yani bize
Aman aman aman. Orada bir şey. Ha, oraya koyabilirsin.
ah.
Tamam. Bu çılgınlar nereye bakıyor?
Mavi.
Mavi.
Her katlı bir adam diktik.
Evet.
Ben de bir mavi yapalım. Geri kalmam.
Hadi bakalım.
Kırmızı. En çocuk en çabuk kırmızı da olacak gibi geliyor bana.
Kırmızı başı, başımız belada. Kırmızı dolarsa ne olacak peki?
Daha sıkıştıracağız.
Hayda.
İyi.
Tamam. Kırmızı habire kırmızı geliyor.
<laughs>
Siyah.
Siyah.
Güzel.
Maviş.
Maviş.
Kırmızı. <laughs> Yeşil.
Yeşil. Yeşile bir adam daha çıkartıyoruz.
Evet.
Ben şuradan bak bakayım aşağıda neler dönüyor. Dedikodu. Lan.
Bırak bırak bırak. Bırakacağım. Bırak.
Oğlum gidiyor mu?
İşte kaybettik. <laughs>
Arkadaşlar çok çabuk bitmedi mi ya?
Askerlerimi alayım.
Bir asker buraya <laughs> saklanmış, bir şerefsiz de burada duruyor.
<laughs> Ver askerimi.
Arkadaşlar ikinci turu ayarlayıp hemen geliyoruz. İkinci tur.
İkinci tura hoş geldiniz. bir sıfır.
Hoş geldiniz.
Yenildi. Yeşilden başlıyorum.
Başla. Tadım kaçtı.
Mavi.
Ne bu kırmızılar yüzünden oldu biliyor musun?
Siyah. Kırmızı. Yeşil. Evet. Kırmızı.
Benim askerler bir azaldı sanki he.
Aa, ben senden aldım.
Seninki? Benim askerlerimi niye çalıyorsun lan?
Al al. Al. Ağlama ağlama. Dur bakayım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz.
Arkadaşlar bu oyunda tuhaf şeyler oluyor.
dört tane askerin gitmesi lazım. Tamam.
Fark etmez, bir senden bir benden gidiyor, şimdi sıra bendeydi. Anlaşılır zaten.
Al. Al bunu. Al bunu. Al bunu da senin askerin. Ağlama. Tamam. Ben senden aldım. Boşuna gidip.
Boşluğuna gelip sen kesin bir çakallık yapmak için aldın onu.
Hadi hadi.
Hiç iyi hissetmiyorum şu an. Bu sayılır mı? Attım öyle ama.
Hadi hadi. Kırmızıya koymamak için sayılır diyor. <laughs> Bak bir yatak.
Çok yumuşak attım, o yüzden söyledim. Ses çıkmasın diye.
Kırmızı. Yine kırmızıyı doldurdu. Mavi. Bayağıdır maviye koymuyordum. <laughs> Erman senin derdin ne kırmızıyla?
Sana ne?
Kırmızı.
Allah'ım yarabbim, kırmızı gelmesin yeter ya.
Mavi.
Mavi iyi bari.
Kuleyi salladın ha.
Senin sallaman daha güzel oldu.
Sen vicdansızsın.
Ne oldu, tırstın mı?
Ya sana ne, Allah Allah, tırsarım tırsarım Allah'ım ya. Kırmızı diktik.
Dikeceğiz.
Arkadaş hiç de oynamıyor ya. Kuleyi totemle mi yaptın? Manitu senden yana.
Manitu benden yana. Bom.
Yukarısı konsey toplantısı gibi oldu. <laughs> Aynı, aynı yapıyorlar orada.
Amen.
Ha, kırmızı koy.
Amen.
E bu devrilmeyecek lan.
Belli olmaz.
Artık bu burada durmaya hak etti.
<laughs> Hayır, öyle bir şey yok.
Nereye koyacağım ben bunu?
Sıkıştır bana ne?
Aralarında yer bırakaydım bari.
Niye bırakayım? Niye öyle bir iyilik yapayım sana?
Al, ne oldu şimdi?
Aa, beraber oldu.
Askerler bitti. Kuleyi de düşürmedik.
iki bir oldu. iki bir oldu yani. bir sıfırdı ya.
İyi, iyi eyvallah, tamam. Arkadaşlar üçüncü turla geliyoruz.
Hadi.
Arkadaşlar iki bir oldu. Bari bu tur beraberlik alalım da bir uzatmaya gidelim be.
<laughs> Mavi.
Ha? Vallahi be, yeter artık be.
Kırmızı. Sen kırmızıdan başla, kırmızı.
Koz ver.
Mavi. Mavi. Yeşil.
Koz ver.
Siyah.
Askerlerim devrildi.
Bir şey yapmaz, az gelecektir.
Koz ver.
Ne yapıyorsun, amacın ne?
<laughs>
Aa! Totem yaptın sen bana. Vallahi totem yoktu he. İki iki oldu.
Yarım saatten, yarım saatten beri boşuna koz ver demiyorum ben sana.
Allah'ım.
Arkadaşlar iki iki oldu. Son tur ayarlayıp geliyoruz.
<laughs> İki iki oldu.
Arkadaşlar son tur. Hadi aslanlarım. Size güveniyorum.
<laughs> Hadi bakalım.
Kızıl ordum benim. Hadi bakayım. Tat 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 tat.
Osmanlı yine gidiyor ama. Kız ordu.
Değişik bir şey.
on saat elime koy bırak ya arkadaş, Allah Allah.
Ya sana ne, adamımı düzgün yerleştirmek istiyorum, Allah Allah.
Koy bırakacak. Ne öyle olsa.
Benim adamım değil mi? İstediğim yere koyarım.
Haydi.
Zar, zar attığım yere koyarım.
Gaz yapma, oyna.
Kırmızı geldi, adamımı buraya koymak istiyorum. Mesela böyle koyarım.
Haydi koy. Haydi o saat tutuyor.
Allah.
Dua mı ediyor?
Kırmızı.
Hmm, kırmızılı elma.
Koz ver.
Yeter ya.
<laughs> Yeter yeter. Ih. Kırmızı. <laughs>
Yine konsey toplantısı yapacaksın orada.
Kırmızı. Koz ver.
Yeter.
Yeşil.
Ne bu ya kırmızı?
İzliyiz.
Ana!
<laughs>
Gidiyor. Hadi al poz ver. Hadi. Hadi. Al.
Sen poz vereceğim, ben de poz vereceğim kardeş.
Hadi. Kilitler. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu sefer <laughs> yine taraf biz olduk.
Ama bunun ikinci turu olur illa.
Burada gariban adamların da yarışıyorum. Bu oyunda olmasaydı Müge Anlı etmeyecektim. Hakkım orada savunma gitti. Zor zor zorunda kaldım arkadaşlar.
O zaman bir dahaki oyunda ya da söyleşide ya da gezide görüşmek üzere.
Arkadaşlar
Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar bir dahaki programda değişik bir şey planlıyoruz. Takipte kalın.
Hadi bay bay.
Hadi bay.